Merhaba, yeni bir kayıtla ee, bir yüz masajı anlatayım dedim. Ee, hem yüzümüzle çok fazla uğraşıyoruz. Ee, yüzümüzdeki kırışıklıklar, sarkmalar, e, şekil değişiklikleri çok rahatsız ediyor bizi. Bunların e, önüne geçmek istiyoruz. Belki dış müdahalelerde bulunuyoruz ama bunlar da aslında çok işe yaramıyor. Bir süre sonra geri dönüyoruz. Ee, ya da e, işte çok kimyasal kullanıyoruz. O da aslında bedenimize aldığımız iyi bir şey değil. Onun için hani e, hem kendimize dokunmak çok şifalı, hem yüzümüzü iyileştirme şansımız var, yüzümüzü, bedenimizi. E, bunu paylaşmak istedim. Ellerimiz çok şifalı çünkü kalp çakramızla bağlantılı. E, kalbimizden ellerimiz yoluyla bedenimize şifa dokunma, dokunarak şifa akıyor, sevgi akıyor. Bunu hatırlayalım istedim. Ee, bir ayurvedik masaj ve marma e, terapisi yapacağız yüz bölgesine. Marma nedir? Marma e, aynı akupunktur gibi aslında. Akupunktur daha çok biliniyor. E, bedende belli noktalar olduğuna inanılıyor Ayurveda'da ve bu noktalara bası uygulayarak e, o noktadaki e, varsa bir blokaj, varsa bir sıkışma, bir rahatsızlık, onu açıyoruz, rahatlatıyoruz o bölgeyi. E, bedenin her yerinde var marma noktaları fakat e, yüz yedi tane. Bugün sadece e, boyun ve yüzle çalışacağız. E, nelere dikkat edeceğiz? E, yağ kullanıyoruz mutlaka. Ayurveda'da masaj yaparken, marma terapi yaparken mutlaka yağ kullanıyoruz. E, doşalarını bilmeyenler olabilir. E, çok pratik şöyle söyleyeceğim. E, bedeniniz soğuksa sıcak yağlar kullanın. Bedeniniz sıcaksa e, soğuk yağlar kullanın. Beden ılıksa da herhangi bir yağ kullanabilirsiniz. Beden yağdan hoşlanmıyorsa çok e, soft bir yağ kullanabilirsiniz. Yumuşak, e, light bir yağ. E, soğuk yağ mesela Hindistan cevizi yağı. Sıcak yağ mesela susam yağı kullanabilirsiniz. Ben pitayım ve bedenim sıcak genellikle. Onun için Hindistan cevizi yağı kullanıyorum.
E, yüz masajı yaparken e, marma noktalarını göstereceğim birazdan. Sanki birleştiriyoruz. Elimizi hiç ayırmadan. E, bu nokta oyunu vardır. Hani birleştirerek bir şekil çıkarırız. Sanki yüzümüzün şeklini çiziyoruz o nokta oyunuyla gibi düşünebilirsiniz. E, marma ölüme yol açabilen demek. Onun için eskiden savaşçılar, e, krallar çok bilirlermiş bu noktaları. Sadece bu noktaya e, vuruş yaparak ölüme yol açabiliyorsunuz. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Bazı noktalara daha sert bası uygulayabiliyoruz. Bazılarına daha yumuşak. Bunları söyleyeceğim. Evet. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Ben e, önce noktaları işaretliyorum. Şu tam göğüs kemiğiyle boğazın birleştiği o yumuşak yer. Boynun iki yanı, kulakların altı ve arkası biraz, burnun altı, üçüncü göz, kaşların ortası, gözün içi ve dışı var ama buralara yağ koymak istemeyebilirsiniz. Ve şu saçların, alnın bittiği saçlarla birleştiği nokta. Oralara yağımı koydum. Hani bütün bir yüzü de birazcık yağlayabilirsiniz öncesinde. Evet, ilk noktamız e, bu boyundaki e, göğüs kemiğiyle birleştiği nokta. Oraya iki parmağımı yerleştiriyorum ve biraz bası uyguluyorum. Birkaç nefes kalıyorum burada. Sonra iki eli kullanarak aşağıdan yukarıya doğru, yüz masajı hep aşağıdan yukarıya doğru yapılıyor. Bunu da unutmayalım. Masaj yapıyorum. Sonra boynun iki yanına doğru, sanki o noktayı kulak altlarına taşıyormuşum gibi boynun iki yanına doğru. Dikkat ederseniz bir el mutlaka bedende kalıyor. Bir eli kaldırırken diğer el mutlaka bedene dokunuyor.
Şimdi bu kulağın altındaki iki noktaya bası uyguluyorum. Bastırıyorum biraz. Yine bu da çok aşırı bası değil de orta düzeyde bir bası uygulayabileceğimiz bir nokta. Saat yönünde ve saatin tersi yönünde masaj yapıyorum kulak altına. Kulak altı, arkası biraz. Şimdi çene boyunca ilerliyorum. Çeneye geliyorum. Yuvarlaklar çiziyorum. Çenenin altını da kaplı, kapsayacak şekilde. Bu boyun ve çene bölgesine yaptığımız dokunuşlar gıdıdaki sarkmaları, boyundaki sarkmaları önlüyor. Şimdi çene boyunca o yuvarlakları devam ettiriyorum kulaklara kadar. Bunu birkaç kez yapabilirim. Tekrar kulak altına geldim. Şimdi biraz ön tarafa doğru masaj yapıyorum yine. Dairesel hareketlerle saat yönünde ve saatin tersi yönünde. Çeneye geldim. Çeneyi iki parmak arasına çene kemiğini sıkıştırıyorum. İki yana doğru masaj yapıyorum. Aynı anda. Evet, şimdi dudakların arasına işaret parmakları alta ve üste koyuyorum. Dudakları araya sıkıştırıyorum. Ve dudağın altına ve üstüne masaj yapıyorum. Burnun altına geldim. Burada bir marma noktamız var. Bu çok derinde. Onun için buraya çok sert bası uygulayabiliriz. Aslında dokunamıyoruz bu marma noktasına. İçeride kalıyor çünkü.
Şimdi burnun iki yanından çıkıyorum. Kaşlarımı çiziyorum sanki. Sonra tekrar çene kemiğinden geri dönüyorum. Tekrar burnun altına. Burnun iki yanından yukarı çıkıyorum. Yüzümün şeklini çiziyorum sanki. Ve üçüncü gözüme geldim. Üçüncü göz çok aşırı sert bası uygulanmaması gereken bir nokta. Ve sadece saat yönünde masaj yapıyoruz üçüncü gözümüze. Şimdi alın bölgesine, alnımızın üzerinde sanki çizgiler varmış gibi o çizgileri takip ediyoruz. Saçla birleştiği yere kadar devam ettireceğiz bunu. Şimdi kaşların tam ortasında bir nokta var. Oraya bası uyguluyorum. Ve kaşları işaretle baş parmağın arasına sıkıştırarak masaj yapıyorum. Bunları beşer kez yapabilirsiniz. Tekrar kaşları çizelim. Gözlerin bittiği noktaya geliyorum. Burası tabii çok bastırılmaması gereken bir nokta. Hafif bir bası uyguluyorum. İç, gözlerimizin iç tarafına geliyoruz. Yine oraya bir bası uygulayalım. Ve şimdi göz etrafına daireler çizeceğiz.
Buradan tekrar elmacık kemiklerine geliyorum. Elmacık kemiklerime, sanki elmacık kemiklerinin etrafına dairesel masajlar yapıyorum. Sonra ayalarımla birazcık daha geniş bir bölgeye masaj yapıyorum. Saat yönünde ve saatin ters yönünde. Şimdi elmacık kemiklerimden şakaklarıma geldim tekrar. Şakaklarıma masaj yapıyorum. Marma noktalarına bir kez bası uyguluyoruz ama masaj yapabiliriz, iyi geliyorsa istediğimiz kadar. Tekrar kulak altına geliyorum. Masaj yapıyorum. Saat yönünde ve saatin ters yönünde. Ellerimi serbest bırakıyorum. Yüzümü şöyle bir çirkinleştireyim, buruşturayım. Ee, dediğim gibi aşağıdan yukarıya doğru olması önemli. En alt noktadan başladık. İlk noktamız burası. Sonra boynun iki tarafında var. Bu boyun bölgesine çok fazla bası uygulamıyoruz. Kulağın altında var. Burnun altında iki tane noktamız var. Üçüncü göz noktamız var. Kaşların ortasında var. Şakaklarda, gözlerin dış ucunda ve iç ucunda ve saçların alınla birleştiği noktada. Ee, birini unutabiliriz ya da sırayı biraz karıştırabiliriz. Hani geri dönebiliriz ama eli olabildiği kadar yüzden ayırmamak önemli. Ee, nefesimize odaklanarak yapmak önemli. Çünkü e, anda olmak, hani o yüze, yüz bölgesine şifa vermeye odaklanmak önemli. Bütün duyu organlarımıza e, şifa veren, iyileştiren bir uygulama bu. Göze bası uyguladığımızda göz iyileşiyor. İşte burun bölgesine bası uyguladığımızda burun bölgesi iyileşiyor. Kulak bölgemiz iyileşiyor. Onun için e, çok güçlü bir masaj.
Her zaman, her gün yapabilirsiniz. Ben Ayurveda'da bunu öğrendiğimden bu yana neredeyse her gün e, uyguluyorum. Hem kendimle bir vakit geçirmiş oluyorum, kendime e, faydalı bir şey yapmanın keyfi, hem de e, çok şifalı bir çalışma. Hepinize şifa olsun diliyorum.